Çok değil. 3 hafta önce bana asla yapmayacağın şey nedir diye sorulsaydı herhalde hiç düşünmeden asla aileme yalan söylemem derdim. Ama şimdi onlara öyle büyük bir yalan söylemiş ve işleri öyle içinden çıkılmaz bir hale sokmuştum ki asla evlenmem dediğim bu adamla balayına gidiyordum. Evlilik hayalleri kurduğum adamsa kayınpederimin evinin deposunda baygın halde yatıyordu. Hem de yanında evlendiğim adamın eski sevgilisiyle beraber. Ve bizi bu durumdan kurtarabilecek sadece iki kişi vardı. Levent ve Aslı. Onlar neredeydiler, aramalarımıza neden cevap vermiyorlardı bilmiyorduk. Bildiğimiz tek şey onları uzun süre orada tutamayacağımızdı.
Ay aşkım. Balayı otelimiz ne güzelmiş ya. Hah, kardeş, bizim rezervasyonumuz var. Yeni evlendik, balayına geldik. Bunlar da benim eltimle kaynım. Onlar da balayına geldiler.
Oo Civan, hoş geldiniz yeğenim. Okan, oh oh maşallah çifte düğün yapmışsınız. O kadar mı yaşlandık ya? Mahmut amcanız ben. Tahsin arayıp da çocuklar balayına senin otele gelsinler deyince nasıl mutlu oldum anlatamam. Hatırlamadınız beni yoksa?
Hatırladık öyle değil mi? Hatırladık. Şimdi jeton düştü tamam. Mahmut amca.
Yengeyi de hatırlarsınız o zaman. Gerçi bu aralar biraz şişti ama artık tekne kazıntısı mı dersiniz? Mahmut amca da iş geçmemiş mi dersiniz? Ne derseniz artık. <laughs> Ha, bu da benim oğlan Hikmet. Oğlum al şu arabanın anahtarını içeriye koy. Sonra da Civan abi de odalarına yerleştir. Hadi bakayım. Hadi. Size 10 numara 5 yıldız bir balayı odası hazırlamışız ki. <laughs> Yengeniz bu işlerden iyi anlar. İyi hadi siz odanıza yerleşin. Yarın konuşuruz bol bol. Muhabbet ederiz. Hadi bakalım. Hadi.
Allah'ın dağına geldik. Telefon çekmiyor. Telefon çekmiyor.
Ne yapacağız?
Civan abi, odanız burası.
Eyvallah.
Efendim sizin odanız da bu tarafta, buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler. Ay ne güzelmiş. Tıpkı aşkımız gibi.
Evet öyle. Sen niye kapıda dikiliyorsun?
Bir şey unutmuş olabilir misin acaba?
Neyi unuttun?
Burada güzeller güzeli bir gelin damadını bekliyor onu içeri alsın diye. Kucaklamayacak mısın ya? Hadi sabaha kadar bekleyemem.
Yandım anam.
Ben de yandım. <laughs> Ne romantik.
Evet, hakikaten romantik.
Gel, helalinin kollarına gel.
Şey diyeceğim, acaba öncesinde boğazımızı ıslatmak için bir şeyler mi içsek?
İçelim aşkım. Aşk içelim. <laughs>
Of. Yok çekmiyor. Çekmiyor. Biz var ya bittik biz. Bittik. Ve eninde sonunda depodakiler ayılacak. Sonra da babamlar her şeyi öğrenecek. Ya benimkiler de öğrenirse?
Ya bir dur be. Sabahtan beri felaket senaryosu. Bir sakin ol.
Ya senin evinin deposunda 3 kişi baygın yatıyor. Ve biz şu an kimseye ulaşamıyoruz. Ben nasıl sakin olabilirim?
Tamam merak etme, ben her şeyi halledeceğim, tamam mı? Onları oradan çıkaracağım ben.
Nasıl?
Bak annemler uyumuştur, tamam mı? O kanların da uyuduğuna emin olduğum zaman ben gideceğim. Onları oradan çıkaracağım.
Ya biri fark ederse?
Hiç merak etme. Ben her şeyi halledeceğim.
Ya Kenan?
Hiç önemli değil. Kenan'ı da halledeceğim, merak etme.
Kenan'a ne diyeceksin?
Ya yeter be Kenan Kenan. Ne Kenan'mış ya? Allah Allah. Kenan Kenan Kenan. Kenan kadar başına taş düşsün.
Diyelim ki her şey yolunda gitti. Tamam mı? Sen insanları çıkarttın depodan. Kenan'ı nereye götüreceksin?
Gene Kenan diyor.
Ne açıklama yapacaksın Kenan'a? En iyisi ben de seninle geleyim.
Hayır, hayatta olmaz.
Neden?
Çünkü Nazlı... Birinin burada kalması lazım. <laughs> O da sen. Niye? Bak bunu bir takım oyunu olarak düşün, tamam mı? Sen takım beynisin, ben ayak. Birinin burada kalması lazım ki burayı idare etmesi lazım. Beyin olarak bunu sen yapıyorsun. Bir şey oldu mu tak! Hemen sen müdahale ediyorsun. Sen burada kal.
Ya burada ne olabilir ki? Sessizce odalarına gittiler işte.
Hay Allah ya.
Ay sakin ol ya, her yeri yıktın. Hadi gel artık, çok utangaçsın ha.
Öncesinde boğazımızı ıslatmak için bir şeyler mi içsek? Dur, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ya? Daha niye bekliyoruz ki?
Dur soyunma, soyunamazsın.
Neden?
Yani burada bu şekil ulu orta soyunamazsın.
İyi de helalin değil miyim?
Tamam biz birbirimizin helaliyiz de perdeler açık, bir gören olacak.
Bana bak. Ben maço erkeğim Vildan. Tamam mı? Böyle şeyleri kaldıramam. Katil mi edeceksin sen beni?
Oy, ay işte benim erkeğim ya. Senin bu sert ve haşin halin de çok güzelmiş ya. Arada yap bunu.
Bak hala konuşuyor. Çabuk doğru banyoya. Hadi.
Ay kocacığım sen beni bu kadar mı kıskanıyorsun ya?
Kıskanıyorum tabii hayatım. Kıskanmaz olur muyum? Hadi sen doğru banyoya git, orada soyun hadi.
Tamam hadi gel bir duduş ver.
Hadi git banyoya. Bir an önce üstünü değiştir gel. Bekletme beni. Hadi. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
<laughs> Geliyorum aşkım.
He, çok kıskanıyorum seni. Çok sabırsızım. Neyse oğlum Okan. Şirket senin olacak. Er ya da geç. Sen hedefine odaklan.